Evet, merhaba arkadaşlar. Önceki videomda da bahsettiğim gibi Knmaster'dan disk kilidi söyledik. Çok hızlı geldi. Hepsi burada üzerinden söyledim. Kutu açılışını yapalım. Dün söyledim, bugün geldi. Şu anda kutu açılışını yapalım bakalım. Görelim nasıl. Kargolama güzel. Bunu attık. Toplarız birazdan. Evet. Paketleme güzel. Ne göndermişler? Ayrıca bir buff hediye etmişler. Teşekkür ederiz Knmaster'a. Bakın burada açalım. Belki çok değerli bir şey değil ama ufak tefek böyle hediyeler, dokunuşlar insanın hoşuna gidiyor her zaman. Evet, buff'ımız da burada yeni. İlk vlogumuzda bunu takacağız herhalde artık sıradakine. Teşekkürler Knmaster. Şunu şöyle koyalım. Hatta şöyle yapalım, bunun üzerinde açalım. Bakalım nasıl olacak zeminde, güzel mi? Taşıma kılıfı ile geliyor demiştim. Böyle bir taşıma kılıfı var. Fermuarlı. Hoş gözüküyor. Dandik, adi bir his vermiyor. Bakalım. Açalım şimdi. Gayet derli toplu. Abi sel altında taşırken falan da kolaylık sağlar bu. Sel altının çizilmesini engeller. Yolda giderken takır tukur ses yapmasını engeller. Evet, böyle de içinden şu olay güzel. Sabitleme lastiği de var. Direkt böyle de koyabilirdi. Nasıl olsa kutu var deyip ama kalite ince ayrıntılarda saklı arkadaşlar. Şöyle içinden bir hatırlatma. İki tane anahtarı çıkıyor. Burada alyan anahtarı da var, içine koymuşlar. Bunu nasıl alacağız acaba burada? Şöyle. Şöyle o sesi de bayağı kuvvetli. Uyarı verdi.
Bayağı da bir bağırıyor. 7 milim söyledim. Kalınlığını, şu demir kalınlığını şu arada belki görülüyor mu bilmiyorum ama göstermeye çalışayım. Uyacak gibidir. Ürün kodu Knmaster DK4000 alarmlı disk kilidi. Suya karşı dayanıklıymış. 110 desibel alarm var. Kolay kullanım. Knmaster kalitesi 7 milim kilit primi. Bakalım, pratik bir şeye benziyor. İçinden iki tane anahtarı çıkıyor. Bir tane de alyan çıkıyor içinden kutunun. Bakalım, deneyeceğiz artık. Bir dahaki videoda motor üzerinde denerken sizlere tekrar gösteririm arkadaşlar. Yine göstereyim. Ürün içeriğinden bir tane kilidimiz çıkıyor. İki tane yedek anahtarımız çıkıyor. Bir alyan, bir hatırlatma kablosu, bir de taşıma kabı. Tekrar toplayalım. Bunu böyle koyduk. Alyanı şunun içine koyalım. Anahtarları da buraya koyalım. Hatırlatma kablosunu da şöyle yerleştirdik mi? Tamamdır. Bir sonraki videoda motor üstünde deneyeceğim arkadaşlar. Belki yardımcı olur. 6 milim, 7 milim, 8 milim kalınlıkta olanlar. Ben 7 milim tercih ettim. Biraz daha kalın, daha güvenlikli olacağını düşünerek 7 milimi tercih ettim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.